İleride gel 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 gel. Ayağından geçiyorsun. Gel dümdüz gel. Yukarıya bak Yaman, yukarıya bak. Aa, siren kafa evin içinde ya.
Ben onu yakalıyorum.
Örümcek çocuk Yaman. Yakala onu.
Aa.
Çok güzel. Yakala yakala. Yanında hemen. Hemen yanında sağ tarafta bacağına git, bacağına git.
Bacağında bacağında.
Aşağı eğil, aşağı eğil.
Aşağıya gel.
At onu at, ağını at. Yukarıda yukarıda. Hadi.
Tut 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 hadi çabuk yukarı zıpla zıpla. Zıpla zıpla.
Örümcek adam. Yaman televizyonun orada duruyor. Ateş et ona. Yakala yakala. Biraz ilerle. Çabuk çabuk git git yanına doğru. Çok güzel çok güzel. Bak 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 sana bakıyor bak orada. Ateş et ona. Aa, odanın içinde havada duruyor siren kafa. Git bakayım biraz ona doğru. Yürü yürü yürü. Yürü örümcek adam yürü. Yürü yürü yürü.
Ben onu ateş ediyorum.
Ateş et ona çabuk.
Yanında var.
Çabuk arkanda arkanda.
Nerede?
Ateş et arkanda. Hadi zıpla zıpla. Zıpla yakala onu.